Meyve Risalesi'nden Bu 10. meseleye bir hatime olarak iki haşiyedir. Birincisi, bundan 12 sene evvel işittim ki en dehşetli ve muannit bir zındık, Kur'an'a karşı suikastını tercümesiyle yapmaya başlamış ve demiş ki, Kur'an tercüme edilsin, ta ne mal olduğu bilinsin. Yani lüzumsuz tekraratı herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş. Fakat Risale-i Nur'un cerhedilmez hüccetleri kat'i ispat etmiş ki, Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değil ve lisan-ı nahvi olan lisan-ı Arabi yerinde Kur'an'ın meziyetlerini ve nüktelerini başka lisan muhafaza edemez. Ve her bir harfi 10 adetten 1000'e kadar sevap veren kelimat-ı Kur'aniyenin mucizane ve cemiyetli tabirlerinin yerini beşerin adi ve cüz'i tercümeleri tutamaz. Onun yerinde camilerde okunmaz diye Risale-i Nur her tarafta intişarıyla o dehşetli planı akim bıraktı. Fakat o zındıktan ders alan münafıklar yine şeytan hesabına Kur'an güneşini üflemekle söndürmeye aptal çocuklar gibi ahmakane ve divanecesine çalışmaları hikmetiyle bana gayet sıkı ve sıkıcı ve sıkıntılı bir halette bu 10. mesele yazdırıldı tahmin ediyorum. Başkalar ile görüşemediğim için hakikat-ı hali bilemiyorum. İkinci haşiye. Denizli hapsinden tahliyemizden sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımda güzel bahçelerde kesretli kavak ağaçları birer halka-i zikir tarzında gayet latif, tatlı bir surette hem kendileri hem dalları hem yaprakları havanın dokunmasıyla cezbekârane ve cazibedarane hareketle raksları kardeşlerimin müfarekatlarından ve yalnız kaldığımdan hüzünlü ve gamlı kalbime ilişti. Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi ve bana bir gaflet bastı. Ben o kemali neşe ile cilvelenen o nazenin kavaklara ve zihayatlara o kadar acıdım ki gözlerim yaş ile doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki ademleri, firakları ihtar ve ihsası ile kainat dolusu firakların, zevallerin hüzünleri başıma toplandı. Birden Hakikat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam getirdiği nur imdada yetişti. O hassiz hüzünleri, gamları sürurlara çevirdi. Hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyon feyzinden yalnız o vakitte o vaziyete temas eden imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammediye'ye aleyhissalatu vesselam karşı ebediyen minnettar oldum. Şöyle ki, Ol nazarı gaflet, o mübarek nazeninleri vazifesiz, neticesiz bir mevsimde görünüp hareketleri neşeden değil, belki güya ademden ve firaktan titreyerek hiçliğe düştüklerini göstermekle, herkes gibi bendeki aşk-ı beka ve hubbu mehasin ve muhabbeti vücut ve şefkat-i cinsiye ve alakayı hayatiye medar olan damarlarıma o derece dokundu ki, böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir tazib aletine çevirdiği sırada, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın beşere hediye getirdiği nur perdeyi kaldırdı. İdam, adem, hiçlik, vazifesizlik, abes, firak, fanilik yerinde o kavakların her birinin yaprakları adedince hikmetleri, manaları ve Risale-i Nur'da ispat edildiği gibi üç kısma ayrılan neticeleri ve vazifeleri var diye gösterdi. Birinci kısım, Sani Zülcelal'in esmasına bakar. Mesela nasıl ki bir usta harika bir makineyi yapsa, onu takdir eden herkes o zata maşallah, barekallah deyip alkışlar. Öyle de o makine dahi ondan maksut neticeleri tam tamına göstermesiyle lisan-ı haliyle ustasını tebrik eder, alkışlar. Her zihayat ve her şey böyle bir makinedir, ustasını tebriklerle alkışlar. İkinci kısım hikmetleri ise zihayatın ve zişuurun nazarlarına bakar. Onlara şirin bir mütealagah, birer kitab-ı marifet olur. Manalarını zişuurun zihinlerinde ve suretlerini kuvve-i hafızalarında ve elvah-ı misaliyede ve alemi gaybın defterlerinde daire-i vücutta bırakıp sonra alemi şehadeti terk eder, alemi gayba çekilir. Demek suri bir vücudu bırakır, manevi ve gaybi ve ilmi çok vücutları kazanır. Evet, madem Allah var ve ilmi ihata eder, elbette adem, idam, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur. Ve kafirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur. İşte bu hakikati umumun lisanında gezen bu gelen darb-ı mesel ders verip der. Kimin için Allah var, ona her şey var. Ve kimin için yoksa her şey ona yoktur, hiçtir. Elhasıl, nasıl ki iman ölüm vaktinde insanı idam-ı ebediden kurtarıyor, öyle de herkesin hususi dünyasını dahi idamdan ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor.
Ve küfür ise hususan küfrü mutlak olsa hem o insanı hem hususi dünyasını ölümle idam edip manevi cehennem zulmetlerine atar. Hayatın lezzetlerini acı zehirlere çevirir. Hayatı dünyeviyeyi ahiretine tercih edenlerin kulakları çınlasın. Gelsinler, buna ya bir çare bulsunlar veya imana girsinler, bu dehşetli hasarattan kurtulsunlar.